Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün boyunluk, kaşkol veya etol şal gibi örgülerde kullanabileceğiniz başlangıcında lastik gerektirmeyen bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelimiz iki ilmeğin katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde iki ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben on altı ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeğimi ters ilmekle başlıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi düz. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. Örgümüzün arka yüzünde modelimizi bu şekilde kuruyoruz. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmekle başlayarak düz ilmekle devam ettik ve sıra boyunca bu şekilde örerek tamamladık. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Üçüncü kez ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak sıra boyunca örüyorum. üç sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra dördüncü sırada ilmeklerimizi eksiltme yapıyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada başta ters ilmeğimiz var. Arkasında düz ilmeğimiz var. Burada düz ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve düz ilmeğin olduğu yerden tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Burada tersten girerek toplamamızdaki amaç düz ilmeğimiz aynı şekilde hiç ara vermeden bu şekilde devam edecek. Tekrar başta ters ilmek var, ikinci ilmeğimiz düz. Düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve düz ilmeğimin olduğu yerden girerek bu iki ilmeğimi birlikte topluyorum. Sıra boyunca önde düz ilmeğimiz, arkada pardon önde ters, arkada düz ilmeğimiz var. Bu ilmeklerin yönünü çeviriyoruz ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyoruz.
Kenar ilmekleri hariç devamındaki ilmek sayısı yarıya düşüyor. Başlangıçta ters ilmeğimiz var. İkinci düz ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz ve ikinci düz ilmeğin olduğu yerden girerek bu iki ilmeği birlikte topluyoruz. Son iki ilmeğimizi de aynı şekilde topluyoruz. Kenar ilmeği ile sıramızı tamamlıyoruz. Örgümün arka sırasındayım. Ön yüzde eksilen ilmek sayısını arka yüzde tamamlamamız gerekiyor. Örgümün beşinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi burada eksilen ilmeği tamamlarken aynı zamanda örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemlere de geri dönmüş oluyoruz. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk ilmeği ters ördükten sonra bir tane ilmek artırıyorum. Devamındaki ilmeği ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Burada tek dikkat etmeniz gereken, kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters örüyoruz. Sonrasında artırma işlemine başlıyoruz. Ve her ters ördüğümüz ilmekten sonra bir tane ilmek artırıyoruz. Böylece sayıyı eski haline getirmiş oluyoruz. Ters ilmeği ördükten sonra bir ilmek daha arttırdım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki sırada artırdığım ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki ilmeğim düz. Bunu tekrar düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde sıra boyunca ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Aradaki ilmeklerimiz zaten düz. Bunu düz olarak örüyoruz. Önceki sırada artırdığımız ilmekleri ise ters olarak örüyoruz. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örerek arka sırada örgümü tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman eksiltme işlemi yaptığım sıraya geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Başlangıçta ters ilmeğimiz var. Arkasında düz ilmek. Bu düz ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek düz ilmeğin olduğu yerden girerek iki ilmeği topluyorum. Sıra boyunca bu şekilde ilmeklerimizi ikişerli olarak topluyoruz.
Düz ilmeğin yönünü çeviriyorum ve düz ilmeğin olduğu yerden girerek ilmeklerimi topladığım zaman bu şekilde bakın düz ilmeğimde herhangi bir kesinti olmadan devam etmiş oluyor. Kenar ilmekleri hariç diğer ilmeklerin yönünü çeviriyorum ve ikişerli olarak tersten girerek bu ilmekleri birlikte topluyorum. Örgümün arka sırasındayım. Burada eksilen ilmekleri artırıyorum tekrar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane artırıyorum. Sıra boyunca her ördüğüm ters ilmekten sonra bir tane ilmek artırıyorum. Son ters ilmeğimi ördüm. Bir ilmek artırdım. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Bu parçayı üç buçuk numaralı şiş ile ördüm. Angora ip kullandım. Başlangıcında lastik gerektirmeyen bir model. Burası örgümüzün ön yüzü. Burası da arka yüzü. Modelimizin arka yüzü de gerçekten çok hoş duruyor. Rahatlıkla arka yüzünü de kullanabilirsiniz. Her iki tarafı da farklı görünüme sahip. Fakat her iki tarafı da oldukça hoş duruyor. Herkese kolay gelsin.